Bu dersimizde kafire dua bahsini işleyeceğiz. Küfür üzere öldüğü bilinen bir kimsenin affı için dua etmek caiz değildir. Böyle bir kişiye dua etmek kişiyi imandan çıkarıp küfre sokar. Mesela bir kişi dese ki, Ya Rabbi Firavun'u affet. Bu sözü onu imandan çıkarıp kafir yapar. Bunun sebebi şu: Cenab-ı Hak kafirlere ebedi cehennemi vaat etmiş. Allah'ın bu vaadinden sonra birisi kafirin affı için dua ederse sanki şöyle demiş olur: Ey Allah'ım, sen her ne kadar kafirin ebedi cehennemde kalacağını vaat etsen de sen vaadinden dönersin, dönsen daha iyi olur. İşte kafire dua bu manaya gelir. Halbuki Allah birçok ayet-i kerimede اِنَّ اللّٰهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادِ, şüphesiz Allah vaadinden dönmez buyurmuş ve vaadinden dönmeyeceğini ilan etmiş. Kafire dua eden ise Allah'ın vaadinden döneceğine ihtimal vermekte, bu sebeple de imandan çıkmaktadır. Bununla birlikte Cenab-ı Hak kafir olarak ölen kişiye dua etmeyi yasaklamış. Bu hususta birçok ayet-i celile mevcut. Mesela Tövbe suresi yüz on üçüncü ayette şöyle buyurulmuş. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, peygambere ve iman edenlere yakışmaz, onlara caiz değildir. En yestağfiru lil müşrikîn, müşrikler için af dilemek. Velev ki yakın akrabaları da olsa. Min ba'di ma tebeyyene lehum ennehum eshabul cehim, onların cehennemlik oldukları iyice belli olduktan sonra. Yani küfür üzere öldükleri belli olanlara af dilemek peygambere ve müminlere caiz değildir. Bu ayeti celile hakkında İbn Abbas Hazretleri şöyle der: Müminler kafir olarak ölmüş yakınlarına dua ediyorlardı. Bunu yasaklayan ayet geldi, ondan sonra duayı kestiler. Yine Tövbe suresi seksen dördüncü ayette Peygamberimize şöyle emredilmiş: وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا. Onlardan ölenlerin üzerine asla namaz kılma.
وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِ. Kabirleri başında da dikilme. İnnehum keferu billahi ve rasuli. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulünü inkar ettiler. Ve matu ve hum fasikun. Ve fasık olarak öldüler. Yine Tövbe suresi sekseninci ayette şöyle buyurulmuş. İstağfir lehum ev la testağfir lehum. Onlar için ister af dile, ister af dileme. İn testağfir lehum seb'ine merre. Onlar için yetmiş defa af dilesen de felen yagfirallahu lehum. Allah onları asla affetmez. Zalike bi ennehum keferu billahi ve rasulih. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulünü inkar ettiler. İşte bu gibi ayetlerin beyanıyla küfür üzere öldüğü bilinen kişilere dua etmek caiz değildir ve dua eden imandan çıkar, artık mümin olmaz. Peki biz bir kimsenin küfür üzere öldüğünü nereden bileceğiz? Evvela biz insanların gizli hallerini araştırmakla mükellef değiliz. Ancak kör de değiliz. Bir insanın şeriatla kavgası varsa, Allah'ın hükümlerini küçümsüyorsa, Allah'ın haramlarını helal diyorsa, Kur'an'ın tek bir ayetini bile inkar ediyorsa bu kişi kafirdir. Onun ben Müslümanım demesi hiçbir şey değiştirmez. Kişi Allah'ın bir hükmünü küçümsese ya da inkar etse bu onun mümin olmadığına delildir. Mesela sadece şu kadar dese, faiz bu zamanda helaldir. Bu söz onun mümin olmadığına delildir. Böyle bir kimsenin cenaze namazı kılınmaz ve ölümünden sonra arkasından dua edilmez. O halde kardeşlerim, kime dua ettiğimize dikkat edelim. Bütün hayatlarını Kur'an'la savaşla geçirenlere, İslam'ın hükümlerini değiştirmeyi kendilerine gaye edinenlere, dinin hükümlerini küçümseyenlere dua etmeyelim. Dua eden olursa amin demeyelim. Bu iş çocuk oyuncağı değil. Bizi imandan çıkaracak. Cenneti bize haram edecek ve cehennemde ebedi kalmamıza sebep olacak bir iş.
Ben üzülerek bazen şahit oluyorum ki camilerde küfür üzere öldüğü bilinen kişilere dua ediliyor. Küfür üzere öldüğü belli olan kişilere cenaze namazı kılınıyor. Adam dine sövmüş, Kur'an'a sövmüş, İslam'ın hükümleriyle alay etmiş, cami cemaati bu adamın cenaze namazını kılıyor. Kim ki böyle bir kişinin cenaze namazını kılar veya ölümünden sonra ona dua ederse imandan çıkmış ve küfre girmiş olur. Küfre girdiği için de eşi boş olur. Kurban kesse kestiği yenmez. Tövbe etmeden bu hal üzere ölse küfür üzere ölmüş olup ebedi cehennemde kalır, cennetin kokusunu bile duyamaz. Ne olur kardeşler, artık bu işleri ciddiye alalım. Allah kafire buğz ediyor. Biz de buğz edelim. Allah'ın lanet okuduğuna biz dua etmeyelim. Etmeyelim ki yarın mahşer günü onlarla beraber haşredilip onlarla beraber cehenneme girmeyelim. Allah'a emanet olun.